Allah Azze ve Celle mülkünde ortak istemez. Bakınız, İrşadi Bayburdi Kaddesallah buyuruyor ki, Sani'in sun'idir, hiç yoktur fesat. Allah öyle bir kainat yaratmış ki, mahlukatı canlı ve cansız, her şeyi öylesine mükemmel, mükemmel dizayn etmiş, şekillendirmiş, bir hesaba göre yaratmış ki, iki ilah olsaydı kopardı fesat, biri sol çekerdi, biri sağ yana. Eğer şu kainat tesadüfle yaratılsaydı veyahut da başkalarının eli de değseydi, Allah mülkünde başkalarını ortak etse, onlara görüş danışsaydı, onlarla ortaklaşa yaratsaydı, insan oğlunun sağ elinin boyutu ile sol elinin boyutu aynı olmazdı. Sağ gözüyle sol gözünün rengi ve boyutu aynı olmazdı. Bedeninde bir sıkıntı baş gösterirdi.